Dostlarım, bugün 13 Şubat 2026. Gökyüzü tam anlamıyla bir devrim öncesi sessizliğine bürünmüş durumda. Zamanın efendisi Satürn şu an Balık burcunun 29. derecesinde. Yani zodyağın en son noktasında, son nefesini veriyor. Yarın sabah uyandığımızda dünya bambaşka bir frekansta Koç burcunun o ateşli ve ödün vermez disiplininde uyanacak. Ama bugün o büyük kapı açılmadan önceki son çıkıştayız. Videonun sonundaki niyet çalışmasını kaçırmayın lütfen. 13 Şubat günü astrolojide anaretik derece dediğimiz o krizli ama muazzam şifalı enerjiyi taşır. Son 2,5 yıldır hayatınızda çözemediğiniz, halı altına süpürdüğünüz, belki düzelir diye beklediğiniz ne varsa bugün sistem size son kez helalleş ve bırak diyor. Bu video sadece bir burç yorumu değil, bu büyük geçişte ayağınıza takılan o son prangalardan kurtulmanız için hazırlanmış bir yol haritasıdır. Lafı hiç uzatmıyorum. Her burcun kendi kader planında bugün neleri bırakması ve yarına nasıl hazırlanması gerektiğini tek tek en derin haliyle konuşmaya başlıyoruz. Ve sevgili dostlarım, bu tarihi geçişte rehberliğimi kaçırmamak, bu kadersel uyanışta yerinizi almak için hemen şimdi kanalıma abone olun. Bu videoyu beğenerek ve hype butonuna basarak rızkını ve niyetini sisteme kaydetmeyi unutma. Senin desteğin bu frekansın daha çok cana ulaşması demek. Şimdi, Koç'tan balığa kadar tüm zodyak için o devasa analiz başlıyor. Koç ve yükselen koçlar. Eski kimliğinle vedalaşma günü. Sevgili koçlar, yarın sabah Satürn sizin burcunuza girerek hayatınızda 2,5 yıllık dev bir inşaat başlatacak. Ama bugün 13 Şubat'ta 12. evinizdeki o puslu enerjinin son tortularını temizleme vaktindesiniz. Son 2,5 yıldır kendinizi kısıtlanmış, gizli düşmanlarla çevrili veya sadece izleyici gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bugün o kurban psikolojisinden çıkma günüdür. İçinizdeki o korkuyu, yetersizim diyen sesi balığın sularına bırakın. Yarın sabah itibarıyla zırhınızı giyecek ve kendi hayatınızın lideri olacaksınız. Bugün dinlenin ve ruhunuzu ağır yüklerden arındırın. Boğa ve yükselen boğalar. Sosyal çevrede son eleme. Sevgili boğalar, 11. evinizdeki Satürn yolculuğu bugün bitiyor. Son 2,5 yıldır arkadaşlıklarınız, hayalleriniz ve sosyal projeleriniz büyük bir sınavdan geçti. Gerçek dostun kim olduğunu acı tecrübelerle öğrendiniz. Bugün artık size hizmet etmeyen o gruplarla ve toplumsal beklentilerle vedalaşın. Yarın Satürn 12. evinize girerken iç dünyanızda büyük bir inziva ve şifa dönemi başlayacak. Bugün kalabalıkların içinde yalnız kalma cesareti gösterin ki yarın ruhsal devriminize temiz bir sayfa açabilin.
İkizler ve yükselen ikizler. Kariyerdeki belirsizliğin sonu. Sevgili ikizler, 10. evinizdeki o kafa karıştırıcı, bazen de hayal kırıklığı yaratan iş hayatı bugün son buluyor. Son 2,5 yıldır nereye gidiyorum diye sordunuz, statünüzü sorguladınız. Bugün 13 Şubat, kariyerinizdeki o son belirsizliği kabul etme ve bırakma günüdür. Yarın Satürn 11. evinize geçerken hedefleriniz netleşecek ve gerçek başarıyı getirecek olan o güçlü sosyal ağı kurmaya başlayacaksınız. Bugün üstlerinizle veya toplum önündeki duruşunuzla helalleşin. Yarın yeni bir vizyon başlıyor. Yengeç ve yükselen yengeçler. Uzaklardaki sınavın bitişi. Sevgili yengeçler, 9. evinizdeki Satürn süreci bugün tamamlanıyor. Son 2,5 yıldır hukuksal konular, eğitimler, inançlar veya yurt dışı bağlantılı işlerde çok yoruldunuz. Belki de hayata bakış açınız kökten değişti. Bugün o neden benim başıma geldi sorgulamasını bırakın. Yarın Satürn 10. evinize, yani kariyer zirvenize çıkacak. Bugün alacağınız bir haber, yarın başlayacak olan o büyük itibar ve sorumluluk döneminin müjdecisi olabilir. Duygusallığı değil, profesyonelliği seçme vaktindesiniz. Aslan ve yükselen aslanlar. Krizlerin ötesine geçiş. Sevgili aslanlar, 8. evinizdeki o karanlık ve dönüştürücü Satürn sınavı bugün bitiyor. Son 2,5 yıldır ortaklı paralar, miraslar, borçlar veya derin ruhsal krizlerle uğraştınız. Adeta küllerinizden doğmak için yanıp tutuştunuz. Bugün o son maddi veya manevi yükle helalleşin. Yarın Satürn 9. evinize girerken vizyonunuz açılacak ve dünyaya açılma vaktiniz gelecek. Bugün korkularınızın üzerine son kez gidin ve onların artık size hükmedemeyeceğini kabul edin. Başak ve yükselen başaklar. İlişkilerde mezuniyet vakti. Sevgili Başaklar, 7. evinizdeki o zorlu, kısıtlayıcı ve bazen de soğuk Satürn geçişi bugün sonlanıyor. Son 2,5 yıldır evliliğinizde, ortaklıklarınızda ve ikili ilişkilerinizde gerçek olanı bulmak için çok çabaladınız. Bugün o sorunlu bağları veya kendinizi ihmal ettiğiniz ilişkileri son kez gözden geçirin. Yarın Satürn 8. evinize girerken finansal olarak güçlenme ve derin bir ruhsal dönüşüm dönemine gireceksiniz. Bugün partnerinizle veya kendinizle olan o son hesabı kapatın. Terazi ve yükselen teraziler. Hizmetten sorumluluğa. Sevgili teraziler, 6. evinizdeki Satürn süreci bugün bitiyor. Son 2,5 yıldır sağlığınız, günlük işleriniz ve çalışma ortamınızdaki o ağır yükler sizi çok yordu. Takatsiz kaldınız. Bugün kendinizi bu kadar hırpalamayı bırakma günüdür. Yarın Satürn tam karşı burcunuza, 7. evinize girerek ilişkilerinizde ciddiyet dönemini başlatacak. Bugün bedeninize ve ruhunuza bir ödül verin. Yarın itibariyle başkaları için çalışmak yerine kendi sınırlarınızı çizeceğiniz bir dönem başlıyor.
Akrep ve yükselen akrepler. Yaratıcılığın ve aşkın ciddiyeti. Sevgili akrepler, 5. evinizdeki Satürn etkisi bugün tamamlanıyor. Son 2,5 yıldır aşk hayatınızda, çocuklarla ilgili konularda veya hobilerinizde kısıtlandınız, belki de hiç keyif alamadınız. Bugün o mutluluğu erteleme huyunuzdan vazgeçin. Yarın Satürn 6. evinize girerken iş hayatınızda devrim niteliğinde bir disiplin kuracaksınız. Bugün içindeki o çocuğu şifalandır ve yarın başlayacak olan o yoğun çalışma temposuna enerjini toplayarak gir. Yay ve yükselen yaylar. Köklerden kanatlara. Sevgili yaylar, dördüncü evinizdeki o ağır ailevi ve mülk sınavları bugün bitiyor. Son 2,5 yıldır evinizde huzur bulmakta zorlanmış, ailevi sorumluluklar altında ezilmiş olabilirsiniz. Bugün o geçmişin yüklerini evin eşiğinden dışarı bırakma vaktidir. Yarın Satürn 5. evinize girerken aşkta ve yaratıcılıkta çok daha kalıcı ve ciddi bir döneme yelken açacaksınız. Bugün yuvanızda bir mum yakın ve geçmiş bitti, yeniye hazırım deyin.
Oğlak ve yükselen oğlaklar. Zihindeki prangaların kırılışı. Sevgili oğlaklar, üçüncü evinizdeki Satürn süreci bugün sona eriyor. Son 2,5 yıldır iletişimde, yakın çevrenizde ve kardeşlerle olan ilişkilerinizde soğukluklar, yanlış anlaşılmalar yaşadınız. Belki de sesinizi duyuramadınız. Bugün o zihninizdeki anlaşılmıyorum bariyerini yıkın. Yarın Satürn dördüncü evinize girerken odak noktanız yuvanız ve temel güvenliğiniz olacak. Bugün zihninizi boşaltın, yarın en güvenli kalenizi inşa etmeye başlayacaksınız. Kova ve yükselen kovalar. Maddi değerlerin yeniden inşası. Sevgili kovalar, ikinci evinizdeki o maddi darlık ve özdeğer sınavı bugün tamamlanıyor. Son 2,5 yıldır parayı yönetmeyi, tasarrufu ve kendi değerinizi sadece rakamlarla ölçmemeyi öğrendiniz. Bugün o yokluk korkusuyla vedalaşın. Yarın Satürn 3. evinize girerken bilginizle ve iletişim ağınızla kazanacağınız yeni bir dönem başlayacak. Bugün cebinizdeki paraya değil, aklınızdaki fikirlere güvenmeyi seçin. Balık ve yükselen balıklar. Zodyak'ın mezuniyeti. Ve sevgili balıklar, siz bugün bu videonun başrolündesiniz. Satürn son 2,5 yıldır sizin burcunuzdaydı. Sizi yoğurdu, pişirdi ve değiştirdi. Bugün 13 Şubat. O ağır yükün omuzlarınızdan kalktığı son gündür. Bugün kendinizle gurur duyun. Yarın Satürn para evinize girerken artık bu bilgeliği maddi kazanca dönüştürme vaktiniz gelecek. Bugün son bir gözyaşı dökün ve o yaşı toprağa bırakın. Siz mezun oldunuz. Şimdi hasat vakti.
Dostlarım, 13 Şubat akşamı gökyüzünde bir devrin kapandığı o kutsal andır. Hiçbir burcu ayırmadan söylüyorum. Hepimiz yarın sabah Satürn Koç'un o sarsılmaz iradesine uyanacağız. Şimdi gözlerinizi kapatın ve Zodyak'ın bu son hesaplaşmasında şu niyetle birleşelim. 13 Şubat enerjisini kabul ediyorum. Geçmişin tüm tortularını, belirsizliklerini ve yüklerini bugün burada bırakıyorum. Yarın başlayacak olan yeni dünyaya, emeğin, disiplinin ve gerçek başarının yoluna hazırım. Yolum açık, rızkım bol, iradem sarsılmaz olsun. Ve öyle de oldu. Videoyu beğendiysen ve bu kadersel uyanışa katıldıysan, yorumlara hazırım yazarak enerjini sisteme kaydet. Yarın sabah Satürn Koç burcuna girdiğinde o büyük günün rehberliğiyle yine tam burada buluşacağız. Sevgiyle kalın. Işığınız daim olsun.